Herkese merhabalar, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir dostlarım. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Videodan da anlamış olduğunuz gibi bana gelen bir yoruma istinaden bu videoyu gerçekleştiriyorum. Santa Hristiyanları ile ilgili video istemişti kardeşim. Umarım bu video tüm sorularına cevap olur. Bu arada dostlarım, tarih sadece geçmişte yaşamış olayların kronolojik sıralaması değil, aynı zamanda insanlığın ortak hafızasıdır. Bu hafızayı doğru anlamak, objektif bir bakış açısıyla ele almak ve olayları tüm yönleriyle incelemek, tarih anlatıcılığında en önemli prensiplerimden biridir. Bu videolarda herhangi bir millet, din ya da inanç sistemine yönelik bir yüceltme ya da küçümseme amacı gütmüyorum. Amacım tarihte yaşanmış olayları en doğru ve tarafsız şekilde sizlere aktarmaktır. Tarihi olayları değerlendirirken dönemin koşullarını, kaynakları ve farklı bakış açılarını göz önünde bulundurarak anlatım yapmaya özen gösteriyorum. Bu yüzden izlediğiniz içeriklerde yalnızca tarihi olayların soğukkanlı ve gerçeklere dayalı bir anlatımını bulacaksınız. Sizlerden tek ricam bu bilgileri bir ara değerlendirerek tarihe daha geniş bir perspektiften bakmaya çalışmanız. Haydi şimdi yavaş yavaş konumuza geçelim. Konumuz Santa bölgesi Hristiyanları. Günümüzde Gümüşhane ilinin Dumanlı Köyü olarak bilinen bölgede on yedinci yüzyılda maden işletmeciliği amacıyla kurulmuş yedi köyden oluşan bir topluluktur. Bu köyler Yanbolu Deresi'nin doğduğu vadilere ayrılmış üç ayrı yamaç üzerine inşa edilmiştir. Bölge bin dört yüz altmış bir ile bin dört yüz yetmiş altı yılları arasında Fatih Sultan Mehmet döneminde Osmanlı İmparatorluğu topraklarına katılmıştır. Santa halkının kökeni bölgedeki madenlerin işletilmesiyle bağlantılı olarak Orta Çağ'a kadar uzanmaktadır. Başlangıçta yerel halkın konuştuğu dil Türkçe olup yerleşim yerleri ve coğrafi adlandırmalarda büyük ölçüde Türkçeydi. Ancak on dokuzuncu yüzyılda Yunan milliyetçiliğinin etkisiyle kilisenin ve Yunanistan'da eğitim görmüş öğretmenlerin baskısıyla ibadet dili Yunanca'ya dönüştürülmüş ve okullarda Yunanca öğretilmeye başlanmıştır. Bu süreç bölgede Yunanca konuşulmasının yaygınlaşmasına neden olmuştur. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Türkiye ve Yunanistan arasında gerçekleştirilen nüfus mübadelesi sırasında Santa'da yaşayan Ortodoks Hristiyan Rum halkı Yunanistan'a göç ettirilmiş ve bölge boşaltılmıştır. Günümüzde Santa Harabeleri olarak bilinen bu alan bin dokuz yüz doksan dokuz yılında arkeolojik ve doğal sit alanı ilan edilmiş ve iki bin yirmi yılında restorasyon çalışmalarına başlanmıştır.
Santa bölgesi Hristiyanları Osmanlı döneminde dini kimlikleriyle tanınmış ve kendi ibadetlerini özgürce gerçekleştirmişlerdir. Ancak nüfus mübadelesi sonrasında bu topluluğun Türkiye'de devamlılığı kalmamıştır. Günümüzde Santa harabeleri tarihi ve kültürel mirasın bir parçası olarak varlığını sürdürmektedir. Şu anda izlediğiniz görseller Santa harabelerine aittir. Bölgeye ulaşım Trabzon Havalimanı'ndan araçla yaklaşık bir saat otuz beş dakika sürüyor. Rize Artvin Havaalanı'ndansa yüz otuz bir kilometre mesafede uzakta bulunuyor. Araçla yaklaşık iki saat sürüyor. Gümüşhane şehir merkezinden Santa harabelerine gitmek için önce Arzular Köyü üzerinden ilerlemeniz gerekiyor. Sonrasında önünüze çıkan tabelaları takip ederek harabeleri kolaylıkla bulabilirsiniz. Sizi bekleyen bu uzun yolculuk boyunca karşılaşacağınız manzaralar, bölgede göreceğiniz yapılar ve yıllar öncesi orada yaşamış insanların hayatlarına dokunduğunuzu hissetmek tüm yolculuğunuza değecek. Son yıllarda özellikle fotoğrafçıların ilgi odağı haline gelen bölge bakımsızlıktan zarar görmüş olsa da oldukça önemli mimari yapılara ev sahipliği yapmaya devam ediyor. Turizm faaliyetlerini canlandırmak için çaba sarf edilen bölgenin yeterli ilgiyi görmediği düşünülüyor. Bu nedenle Santa Harabeleri bin dokuz yüz doksan dokuzda Trabzon Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu tarafından birinci ve üçüncü derece arkeolojik sit alanı ilan edildi. Yeşile ve temiz havaya doyacağınız bu bölgeyi ziyaret etmek isterseniz doğru zamanı seçmeniz çok önemli. Özel aracınız olmadan ulaşmanız mümkün olmadığı bölge engebeli yollara sahiptir. Bahar ve yaz ayları en rahat ulaşım zamanları olarak tavsiye ediliyor. En az yağış aldığı ay Ağustos, ancak yine de gitmeden önce hava durumunu öğrenmenizde fayda var dostlarım. Köyün kurulduğu zamanlarda dokuz ayrı mahalleden oluştuğu tahmin ediliyor. Ortodoks Hristiyanların yaşadığı bölge taştan oluşan iki katlı konutlardan oluşuyor. Ayrıca her mahallede bir kilise, her sokakta bir çeşme ve bir okul görmek mümkün. Bölgede büyük çoğunluğu on dokuzuncu yüzyıla ait sanatsal değerlere sahip pek çok anıtsal, dini ve sivil mimari yapıları bulunuyor. En ulaşılabilir malzeme olan taş ve ahşap kullanılarak inşa edilmiş evler de yer alıyor. Ancak hazine avcılarının doğa olaylarının sonucunda çok sayıdaki kiliseden sadece beş tanesi günümüze kadar sağlam gelebildi. Harabe haline gelmiş olsa da on yedinci yüzyılın koşulları ve coğrafi sıkıntılar göz önüne alındığında yapılardan etkilenmemek mümkün değil.
Sonuç olarak Santa bölgesi Hristiyanları on dokuzuncu yüzyılda maden işletmeciliği amacıyla kurulmuş, zamanla Yunanca konuşmaya başlayan ve bin dokuz yüz yirmi üç nüfus mübadelesiyle Yunanistan'a göç eden bir Ortodoks Hristiyan topluluğudur. Günümüzde Santa harabeleri bir topluluğun tarihe ışık tutan önemli bir kültürel miras olarak değerlendirilmektedir. Tarih sadece bizim geçmişimiz değil, insanlığın ortak mirasıdır. Bizden önce bu topraklarda yaşamış medeniyetler, inançlar ve kültürler bugünkü dünyamızı şekillendiren önemli yapı taşlarıdır. Eğer kendi değerlerimize saygı duyulmasını istiyorsak, başkalarının mirasına da aynı özeni göstermeliyiz. Unutmamalıyız ki bir esere zarar vermek, bir sembolü silmek ya da bir inancı hakaret etmek sadece geçmişi değil, geleceği de yok etmek demektir. Çünkü tarih silerek değil, anlayarak korunur. Bizimle aynı inancı paylaşmayan ya da kültürü benimsemediğimiz toplumların izlerini beğenmek zorunda değiliz. Ama saygı duymayı öğrenmek zorundayız. Gerçek medeniyet kendine ait olmayanı koruyabilmekten geçer. Bu dünyada bizden önce yaşayanlar da oldu. Bizden sonra başkaları da olacak. Eğer biz geçmişimizi yok edersek geleceğe ne bırakacağız? Önemli olan farklılıklarla birlikte yaşamayı öğrenmek ve insanlık mirasına hep birlikte sahip çıkmaktır. Her videomda söylediğim gibi ben Çağrı, daha güzel bir dünyada, daha mutlu dolu bir dünyada görüşmek üzere. Bir sonraki videoma kadar hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.